Ne diyorsun? Yani muayenehanem devredinceye kadar sende kalabilir miyim? Yani en fazla bir ay içinde bir müşteri çıkar diye düşünüyorum.
Elbette. Kalabilirsin de. Ama Pelin iyi düşündün mü? Ya, emin misin yani temelli Paris'e yerleşmeye?
Evet. Ama bizimkilerin şimdilik haberi yok. Tatile gittiğimi sanıyorlar. Sonra bir ara usulünce anlatacağım. Öyleyse ben e, yarın bileti alıyorum. Tam saati belli olunca sana haber veririm.
Tamam canım. Bekliyorum seni.
İyi geceler.
İyi geceler.
Üzüntüden uyuyamamış. Ne yaptım ben böyle? Uyumuş sanırım.
Bu ne şimdi bu saatte? Hırsız taş atacak değil. Yoksa... Foyası da ortaya çıktı. Hala neden peşimde bu? Papatyayla gelmiş. Alsın başına çalsın papatyasını. O tacı da atayım da kafasına al karına götür diyeyim.
Çökmüş sanki bir günde. Kıyamam sana.
Ne işin var burada? Gider misin?
Pelin. Lütfen aşağı iner misin? Konuşmamız lazım.
Evli barklı adamsın. Git karınla konuş bu saatte.
Lütfen. Ya yok öyle bir şey. Bak ben sana açıklayacağım.
Ya hala yalan söylüyorsun, hala inkar ediyorsun. Dedesi söyledi işte.
Ya var yani var gibi ama yok. Ya gelirsen anlatacağım işte. Lütfen Pelin.
Başak kalksana.
Ne ne?
Hı. Ne Bülent'i? Başak kalksana ya. Ya Başak kalksana ya.
Dışarıda biri var.
Kim var ya? Sinan, lütfen gider misin? Lütfen.
Pelin, Pelin.
Ama sesler duyuyorum. Biri var bahçede. Nerede var? Boş.
Yok yani aşağı gelirsen anlatacağım.
Sinan, lütfen gider misin?
Pelin.
Ya birileri var dışarıda fısıldıyorlar. Duyuyorum, duymuyor musun sen?
Lütfen bir dinle bak. Lütfen dinle.
Ya vallahi biri var dışarıda ya.
Hırsız var! Lütfen evdeki herkes aşağıya insin.
Rıza! Rıza! Rıza uyansana ya.
Kim arıyor?
Hırsız var diyor kızlar.
Ne? Kalk! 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 Kalk!
Dur. Karısı. Başak. Sinan, Sinan. Uyandılar, çabuk saklan, çabuk. Şuraya gir, şuraya gir, çabuk, çabuk. Çabuk. Sinan o ya, Sinan, Sinan.
Nerede? Nerede o kansız? Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede? Nerede hırsız Zübeyir?
Nerede? Nerede hırsız? Kapıyı mı zorluyor?
Dur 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 Rıza, dur, dikkatli olun, dikkatli olun.
Zübeyir, sen ön kapıyı al, ben mutfak kapısını alıyorum.
Ay, polis çağırmadan olmaz, o polis çağırmak lazım. Ne yapıyorsun?
Ne polisi yenge ya? Biz ne güne duruyoruz? Biz...
Ya Zübeyir, hırsız falan yok.
Hırsız yok mu? Kızım ne bağırıyorsunuz o zaman gecenin bir vakti ya? Uyandırdınız, tepe sersemi gibi oldum.
Çünkü ben böyle bazı zamanlarda böyle bağırma isteği geliyor. Simoş bilir böyle çok şey olduğum zamanlarda mesela yerimi yadırgadığım zamanlarda bana vermişsiniz küçücük yatağı, ben orada sıkışmışım, o sıkışmışlıkla bağırmışım.
Ya işte.
Evladım, insan yerini yadırgayınca hırsız var diye bağırır ya.
E, kabus görmüştür babacığım. Kabus görmüştür. Başak'a oluyor arada değil mi Başak?
Evet, ben kabus görüyordum. Kabusumda böyle rüyamda kabusumda hırsızlar böyle gelmiş, benim kuzumu böyle kesiyorlardı. Ben de o sırada tabii rüyamı gerçek mi falan derken.
Olsun ya tamam, ben yine de sağa sola falan bir bakayım ha.
Sen önce bir kendine bak.
Niye? Evladım asker ocağım burası ya. Bir pijama geçir sırtına.
Abo, abo. Ya ben sıcak diye öyle cıblandıydım. Pardon, pardon, pardon.
Hadi iki saat yatalım biz, yatalım.
İyi geceler.
Bağırmayın bir daha bak ha. Tepemin tası atıyor yani.
Tamam
Aa.
Çok özür dilerim Rıza amca.
Hadi Rıza.
İyi geceler.
Ağzından... Ee, Allah rahatlık versin. İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler Rıza amca.
Pelin, Sinan gelmiş. Biliyorum kızlar, biliyorum. Ben şimdi konuşup geleceğim, konuşup geleceğim. Sinan.
Herkesi ayağa kaldırdım galiba. Kusura bakma.
Sen hangi yüzle buraya geliyorsun?
Bak Pelin, ne desen haklısın ama bir dinlesen hak vereceksin bana.
Ha, hak vereceğim sana. Belki bir de özür dilerim.
Bak, biz evli falan değiliz.
Hala inkar mı ediyorsun? Ha tabii buldun benim gibi safı, idare ederim diyorsun değil mi böyle? Bir şiir, iki papatyayla.
Hayır bak, bu, bu, bu sadece göstermelik bir evlilik. Yani biz sadece evli çifte oynuyoruz. De- dedesi mutlu olsun diye, Rüzgar'ın dedesi mutlu olsun diye. Bak çok hasta ve çok az ömrü kaldı. Sadece bu yüzden.
Dede hatırına yapılanı da ilk defa duyuyorum Sinan.
Pelin inan bana yalan söylemiyorum bak. İnandığım her şey adına. Sana olan aşkım adına yemin ediyorum ki yalan söylemiyorum. Tek hatam, tek hatam sana bunu söylememekti.
Söylemediğin gibi bir de bana yalan söyledin.
Pelin tam söyleyecektim ama bak gördün işte baban geldi.
Dokunma bana. Ne yani? Hiçbir şey olmamış gibi sana sarılmamı mı bekliyorsun?
Pelin inan bana benim için sadece sen varsın.
Sinan sana kaç kere sordum ve Rüzgar'la arkadaşız dedin.
Ama öyle, öyle.
Hala aynı şeyleri söylüyorsun. Yani söyleyecek o kadar fırsatın vardı ve bana yalan söyledin. Alyansı gördüm, sordum ve anlatmadın. En kötüsü de Rüzgar başka biriyle evli olduğunu söyledi ve sen bu oyunu devam ettirdin. En çok da buna kızıyorum ya. Rüzgar'la bir olup beni aptal yerine koydunuz.
Hayır bak niyetim bu değildi. Tamam ne desen haklısın.
Sinan lütfen. Gerçekten ben bu kadar kolay sindiremem. Lütfen gider misin?
Bak sen de aynı şeyi yapıyorsun. Bana kızdığın şeyi yapıyorsun. İşte bir anlık öfkeyle hareket ediyorsun Pelin. Pelin bak. Ne olur bize bunu yapma.
Biz diye bir şey yok artık.
Git.
Gitmeyeceğim. Sen inatsan ben de inadım. Sen ikna olana kadar burada bekleyeceğim.
İyi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Bekle o zaman.
Ya ne oldu? Neymiş işin hassaslar öğrenebildin mi?
Kızlar sonra, sonra gerçekten çok yorgunum. Anlatırım.
Konuşturmadı ki. Aa, iyi tamam, ne yapacaksın, yatacaksın artık. Üf, gece gece aksıyor. Ay. Işıkları kapat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.